If I was smart, I'd find you a star, and we could be in love, lighting up the dark. But there's nothing I can do. I can never get to you. So I'm looking for a miracle. How can somebody be so beautiful? Yeah.
Bugünkü misafirim biraz özel olduğu için onun karşısına tişört ve şortla, yani her zaman çıktığım gibi çıkmak olmazdı. Bugün ona özel biraz janti, biraz e, jilet giyineyim dedim. Üzerime çektim takım elbisemi, e, papyon ve gömleğimi giydim. Saçlarımı taradım güzel bir şekilde. Şimdi sizi misafirimle tanıştıracağım. Kendisi geldi. Tabii beni bu şekilde gördüğünde biraz şaşırmış olacak ki dedi, hani siz daha böyle rahat takılan bir insandınız. E, bu kadar ciddiyet nereden geldi dedim. E, siz bu saygıyı hak ediyorsunuz. Onunla geçirdiğim süre boyunca kendisini çok sevdim ve onun sizlerle tanışması gerektiğini düşündüm. Bugün sizlere kendisini tanıtacağım. Bugünkü misafirimin ismi Razer, soy ismi Anansi. Durun durun sakın. Size hakaret etmedim, küfür etmedim. Modelin adı bu. Yanımdaki dostumun modelinin adı Anansi. Evet, gerçekten kulağa pek hoş gelmeyen bir modeli var fakat Razer yöneticileri bundan dokuz sene önce bu ürünü çıkarırken ona böyle bir ismi yakışabileceğini düşünmüşler ve biz de kendisine Anansi diye hitap etmek zorundayız. Bir süredir kullanmakta olduğum Razer Anansi dostumun incelemesini bugün sizlerle birlikte yapacağız. Kendisini sadece seksen dokuz Türk Lirasına satın almış oldum. Benim için gayet güzel bir fiyat. Peki bakalım doksan liraya bu klavye değecek mi, değmeyecek mi? Sizlerle beraber önce bir incelemesini yapalım. Teknik detaylarına iyice baktıktan sonra da son yargımıza varalım. Bakalım neymiş ne değilmiş, bunu şimdi görelim.
You deserve better than me. You deserve better than me.
Piyasada en ucuz Razer klavyeyi araştırdığımızda iki yüz seksen liraya satılan Razer Cynosa Lite isimli bir klavye olduğunu gördüm. İkinci elde araştırdığımızda da Razer Lycosa isimli bir klavyenin yüz elli yüz altmış lira arasında satıldığını görebiliyoruz. Eğer klavyemizin bir de R G B özelliği eklendiğinde ise sıfırda R G B'li Razer bir klavyeye sahip olmanın bedeli minimum üç yüz seksen lira ile Razer Cynosa V iki R G B modeli oluyor. İkinci elde bir R G B Razer klavye almak istediğimizde ise Razer Cynosa Chroma modeli iki yüz elli liranın altında satılmıyor. Yani Razer R G B'li bir klavyeyi minimum iki yüz elli lira üzerinde temin edebilmekteyiz Türkiye'de.
Fakat benim almış olduğum klavye hem Razer markası adı altında satılmakta ve hem de R G B bir aydınlatmaya sahip ve kendisini az önce de belirttiğim gibi sadece seksen dokuz T L'ye satın aldım. Bu klavyeyi ikinci el olarak satın aldım fakat seksen dokuz lira gibi gerçekten komik bir fiyata satın almış olmak beni gerçekten mutlu el-, mutlu etti. Klavyeyi satın al-, alırken, e, aldığım arkadaş kendisi, e, hani dedim ben ışığı var mı bilmem nesi var mı diye sordum. Fakat yani ben biliyordum bunun ışıklı bir model olduğunu, internette zaten, e, birkaç tane inceleme videosu mevcut. Fakat satan kişi bana bunun R G B'li bir model olmadığını, sadece beyaz bir ışığının olduğunu, onun da azıcık yandığını, bir işe yaramadığını falan söyledi. Sonra ben dedim işte hani bu model ışıklı olabilir, emin misiniz bu fiyattan satmak istediğinize falan diye ben satıcıya belirttim. O dedi ki evde fazlalık zaten, ışığı da yanıyorsa helal olsun falan filan, anlaştık. Eninde sonunda seksen dokuz liraya kargo dahil bir şekilde ben bu, e, klavyeyi satın almış oldum. Klavye geldiğinde hemen Razer Synapse, e, tabii şu an üç nokta sıfır yeni klavyelerde kullanılıyor fakat Razer Synapse iki nokta sıfır ile çalışıyor. Yani yeni nesil Synapse'le çalışmıyor çünkü çok eski bir klavye olduğu için. Programı yükleyip hemen denediğimde ise gördüm ki farklı renk, yani on altı milyon renk skalasından istediğimiz renkle kullanabiliyoruz bu klavyeyi. Bu gerçekten beni mutlu etti tabii ki çünkü dediğim gibi fiyat gerçekten güzel bir fiyat. Marka desen gerçekten kaliteli. A, tabii ki bunun eksi noktası ne? Mekanik bir klavye değil. A, mekanik olabilirdi ama mekanik olsaydı biz bunu seksen dokuz değil yüz seksen dokuza bile alamayabilirdik. Işıklandırma konusunda her ne kadar, e, gerçekten de çok düşük bir performansı, zayıf bir, e, aydınlatma performansına sahip olsa da geceleri gerçekten güzel bir şölen yaşatıyor bizlere. Öncelikle klavyemizin kutusunu bir incelememiz gerekirse sağ üstte bir Razer logosu, sol altta modelin ismi olan Anansi yazısı ve sol üstte de gerçekten önemli bir ifade görebiliyoruz. Evet, yazdığı üzere klavyemiz M M O Gaming için tasarlanmış ve kutunun sağ alt kısmında da yedi adet M M O ayarlanabilir tuşu ve beş adet de kısa yol tuşu olduğu belirtiliyor. Aynı zamanda da birçok ayarlanabilir tuş olduğu da belirtilmiş kutumuzun üzerinde. Elime daha önce birçok Razer markasının ürünü geçti. Ee, bu üründe de ne yalan söyleyeceğim, ben Razer'ın kutu tasarımını gerçekten beğendim. Ee, hani Razer'ın yeşilinin fanboyluğu diye bir, e, laf vardır. Hani belki bilirsiniz. Gerçekten ben büyük ihtimalle Razer yeşilinin fanboyu olabilirim. Dış kutuyu açtığımızda içinin Razer yeşiline sahip olduğunu görüyoruz. Bu da <laughs> Razer yeşili aşıklarını mutlu eden küçük detaylardan birisi. İçinden bir kutu daha çıkıyor ve mat yüzeyin üstüne parlak şekilde işlenmiş Razer logosu ve Razer'ın başından beri kullanmış olduğu ünlü sloganı olan For Gamers by Gamers sloganı bizleri karşılıyor. Bence hoş, hoş bir tasarım ve ben de bahsettiğim gibi Razer fanboy olduğum için yaptıkları her şey hoşuma gidiyor olabilir. Fakat tasarımın bence Bağımsız ve tarafsız bir fikir olarak güzel olduğunu, e, söylememiz gerekiyor diye düşünüyorum. O kutuyu da açtığımızda içinde klavye ve Razer'ın gönderdiği birkaç, e, ıvır zıvır çıkıyor. Tabii ki ben bunu ikinci el çık-, e, satın almış olduğum için belki sıfırında işte Razer logosunun sticker falan da çıkıyor olabilir. Ama bende yoktu. Sadece bunlar çıkmış oldu bende. Klavyeyi elimize alıp tasarımına göz gezdirmeye başladığımızda açıkçası benim ilk dikkatimi çeken makro tuşları oluyor. Normal klavye tuşlarının solunda konumlandırılmış oyun tuşları olarak adlandırılan tuşların yanı sıra yedi adet de baş parmak makroları olarak isimlendirilen M M O tuşları da Space tuşunun hemen altında adını da aldığı baş parmağımızla kolay şekilde ulaşabileceğimiz bir noktada konumlandırılmışlar. E tabii bu tuşlarda ne olur? Dediğimiz gibi M M O oyunlarda belki de bilmiyorum hangi oyunlarda makro kullanılabilir. Bu zamana kadar makro tuşlarını hani mesela mouse'lara eklenen dört ve beşinci tuş olarak hani şu baş parmağımızla hemen mouse'un kenarına eklenen tuşları hani ne oluyor mesela kısa yol olarak mikrofon tuşu olarak ayarlayabiliyorsun. Ya da mesela otomatik satın alma mesela C S'de onun gibi şeyler ama başka nelerin işine yarayabilir böyle makro tuşları bilmiyorum. M M O oyunlarıyla da çok ilgim olmadığı için bilmiyorum. Fakat tabii ki bu tuşlar illaki işine yarayacak insanlar vardır. Razer Anansi klavyemiz bir tık geniş bir klavye ve ben de kullanırken bazen yanlış tuşlara basmak gibi sorunlar yaşadım. Ama tabii iki üç gün kullandıktan sonra alıştığımız için, e, daha fazla bu sorunu yaşamamış oldum yani. Sol üstte yine L E D aydınlatma ile klavyemizin Caps Lock, Num Lock tuşları ile ilgili uyarıcı ışıklar bulunuyor. Bunun yanı sıra F N ve F dokuz tuşlarını aynı anda baş-, bastığımızda On The Fly Macro Recorder olarak isimlendirilen, yani makro tuşlarını uygulama arayüzüne girmeden kaydedebileceğiniz bir tane, e, artık kısa yol tuşu gibi bir şey oluyor. Onunla alakalı da bir tane simge yine sağ üstteki L E D aydınlatma kısmında bizi bilgilendirici olarak yanıyor. Aynı zamanda F N F on tuşlarıyla birlikte de klavyemizi gaming moduna geçirebiliyoruz ve bu şekilde de kısa yol tuşlarının bazıları çalışmıyor. Mesela Windows tuşuna yanlışlıkla basıp oyunun, e, ortasındayken bir anda alt taba inme gibi sıkıntılar yaşamıyorsunuz. Bu gibi tuşların çalışmasını engelliyor gaming modu. Yine bildirim, e, kısmında da yeşil G harfiyle gösteriliyor bu. Klavyemin sağ ve sol tarafı, yani en uç kısımları hani direkt düz bir şekilde aşağıya inmek ve küt bir tasarım olmak yerine böyle daha yayvan, e, bir halde şey yapılmış artık. Daha yayvan bir şekilde tasarlanmış. Bu da genişliğini arttırmış tabii ki klavyenin. Zaten ağır, geniş, e, kocaman yer kaplayan bir klavye olduğunu söyleyebilirim sizlere. Arka tarafta zaten klavyelerin olmazsa olmazları, e, yükselticiler bulunuyor. Bu yükselticiler normal seviyede. Hani yükselticiler hakkında nasıl bir yorum yapabilirim bilmiyorum. Klavyeyi yükseltiyor yani, işini görüyor. Fakat kaydırmaz pla-, plastikler de var tabii altında. Onlar gerçekten rezalet, hiçbir işe yaramıyor. Hani, e, hissediyorsun parmağınla böyle kaymayacakmış gibi yapıyorsun ama böyle bir Düz bir zemine koyuyorsun, masaya koyduğun an böyle kayıyor ve mouse'undan daha güzel kayıyor yani. Anlamadım ben neden öyle olduğunu. Ee, gerçekten benim için sınıfta kaldı yani bu klavyenin kaydırmaz silikonları. Ama belki dediğim gibi mousepad'in üzerine falan koyarsanız e, mousepad'in üzerinde kaymadan e, yapışabilir. Hani böyle büyük masayı kaplayan mousepad'e sahipseniz e, belki dediğim gibi kaydırmazlık yapar ama düz masada benim gerçekten kaydırmaz plastikler sınıfta kaldı diyebilirim. Aynı zamanda klavyemiz iki metrelik bir örgü kabloya sahip. Bu örgü kablo yeni nesil Razer klavyelerindeki kablolara göre bir tık ince kalmış. Fakat bu sıkıntı değil, zaten Razer'ın kabloları en azından klavyelerinde ben çok beğeniyorum, çok kaliteli oluyor. Ben kaç defa böyle hani bir yerlere sıkıştırdım ama e, sıkıntı çıkmadı bu zamana kadar. Bilmiyorum, belki de benim e, e, şansıma da böyle bir şey olmuş olabilir. Fakat Razer'ın bilmiyorum yani bu örgü kabloları gerçekten iyi oluyor. Kablomuzun iki metrelik olduğundan bahsettik. Ucunda iki tane U S B çıkışı var. Bir tanesi klavyeyi direkt kullanmanızı sağlıyor. İkincisi ekstra U S B portu değil. Klavyemizin üzerinde ekstra U S B portu yok ne yazık ki. Bu ikinci U S B girişimiz ise klavyenin aydınlatması için. Yani o ikinci U S B'yi takmazsak klavyemiz aydınlanmıyor ne yazık ki. Tek U S B'den çektiği güç yeterli gelmiyor. Çünkü eski bir klavye eski olunca güç tüketimi artıyor falan filan öyle yani. İki tane U S B var, bu kadarı bilsek yeterli bizim için. Tuşlardan tekrar bahsedelim. Mekanik olmadığını söylemiştim. Fakat basışı hani zor değil, böyle eski klavyelerdeki bir böyle zorluk olurdu. Onun e, zorluğu asla yok. Normal bir klavye olarak e, bahsedebilirim sizlere. Mekanik olmaması kötü. Mekanik olmaması üzerine çok duruyorum. Çünkü artık hani mekanik diye bir e, ortada şey atıldı ya, hani böyle son zamanlarda klavye mekanik değilse iyi değildir o klavye muhabbeti var. E, tabii ki <laughs> böyle bir şey var, doğru, ama e, klavyemizin tuşlarının basma hissiyatı ve basış zorluğu da kötü değil. Bundan bahsedebilirim. Ee, ses olarak da açıkçası gecenin üçünde gelip e, annenizin sizi işte ne bu ses falan filan işte demesini engelliyor olabilir. Hani engelleyebilir. Ses konusu ise şu şekilde. Başta da bahsettiğim gibi kişiselleştirme konusunda bizim yardımımıza Razer Synapse iki nokta sıfır koşuyor. Program üzerinden kısa yol atayarak F N ve birden dokuza kadar rakamları kullanarak farklı renklerde kullanabiliyoruz klavyemizi. Ne yazık ki Lightning yani ışıklandırma kısmında hani farklı rainbow modu bilmem ne modu falan yok. Klavyemizin ışıklandırması sadece tek renk şeklinde çalışıyor. Hani Tüm renkleri farklı olarak yayamıyoruz. Hani dalgalı olur, gidip gelmeli, breathe, breathe mi deniyordu tam hatırlamıyorum. Breathing, hani nefes alıyormuş gibi böyle gelip giden ışık şey falan, onlar yok. Sadece böyle renk değişimi var. Böyle farklı renklere geçiyor veya tek renk olarak ayarlayabiliyorsunuz. Aynı zamanda makro ayarlarını da bu program üzerinden ayarlayabiliyorsunuz. Her türlü makronuzu. Fakat ben makroyla başta da bahsettiğim gibi pek bir ilgim olmadığı için burada size detaylı bilgi veremeyeceğim ama Razer Synapse iki nokta sıfır makro tutorial gibi bir böyle saçma sapan arayın. Türkçe çeken yoktur diye tahmin ediyorum. Yabancı kaynaklardan da buna ulaşabilirsiniz. Sonuç olarak bu klavyeye eğer çıktığı zaman da, yani bundan yaklaşık sekiz dokuz sene önce elime geçmiş olsaydı on üzerinden sekiz puan verebilirdim. Çünkü gayet güzel bir klavye olduğunu söyleyebilirim sizlere. Fakat günümüzde ise bu klavyeye on üzerinden beş, beş bile fazla olur diye düşünüyorum. dört olabilir belki. O da hani R G B ve Razer, e, gibi, e, yani isim hani fanboyluk muhabbetinden bir üç dört puan verebilirim sadece bu klavyeye. Ha tabii ki seksen dokuz liraya bundan daha iyi klavye bulunur mu sıfır olarak bilmiyorum. Piyasayı daha iyi araştırmak gerekiyor. Bazen indirimler tabii ki bundan daha iyi klavyeleri uygun fiyata satın almamızı sağlayabiliyor. Mekanik olmaması, aydınlatma sorunu, klavye tuşlarının çok büyük olması, bazı tuşlara ulaşamamam. Hani parmaklarım uzun ama gerçekten bazı tuşlara uzak, uzanmakta zorluk çekiyorum. Bu gibi sıkıntılar, e, yani ne kadar kötü olsa da tekrar bahsetmem gerekiyor. Hani dört puan verilebilecek bir klavye olmasının sebebi gerçekten uygun bir fiyata satın almış olmam ve ek olarak da <laughs> böyle uygun bir fiyata R G B'li bir klavye satın almış olmak, yani R G B'sinin olması. Artı özelliklerinden birisi tabii ki markasında Razer olması gerçekten önemli bir özellik. Ek olarak Türkiye'de bu klavyeye sahip olan nadir insanlardan biri olduğumu düşünüyorum. Çünkü YouTube Türkiye'de çok araştırdım. YouTube Türkiye'de değil, YouTube'da çok araştırdım fakat bunu Türkçe bir, e, içerik haline getiren, e, video şeklinde bir içerik haline getiren kimsenin olmadığını gördüm. Belki de Türkiye'deki tek Razer Anansi inceleme videosunu sizlerle birlikte sonuna gelmiş bulunuyoruz. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Hoşunuza gittiyse bana beğenerek destek olabilirsiniz. Kaba-, kanalıma abone olarak da destek olabilirsiniz. Başka videolarımda görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı günler diliyorum efendim. Kapatalım.